Merhaba arkadaşlar, uzun zaman oldu farkındayım. İnşallah önümüzdeki hafta birkaç videoyu arka arkaya yayınlayarak bunu telafi etmeye çalışacağım. Çok fazla şey düşünüyorum. Var, aklımda olan yapmam gereken şeyler var fakat vaktim yok bununla ilgili. Ben bu kez size gerçekten orijinal bulduğum, aslında orijinal diyemeyeceğim çünkü moda ile beraber çok fazla sayıda bu tip şeyleri görmeye başlar olduk. Orijinal demeyeyim, sadece ucuz fiyata aksesuar bulabileceğiniz bir yerden bahsetmek istiyorum. Kadıköy'de Uzak Işıklar diye bir yer açılmış arkadaşlar. Aslında uzun zamandır MAC'e gidip gelirken görüyordum. İki tane mağazası var orada. Uzak Işıklar aksesuar diye geçiyor. Bahariye Caddesi numara 13 Altıyol İstanbul. Telefon numarası 0216 347 21 44. İnternet sayfaları var. Oradan satışları var mı bilmiyorum. www.uzakışıklar.com.tr. Buraya Uzak Işıklar <laughs> yazmışlar şeyle. Uzakisikler.com.tr'dir muhtemelen. Şimdi bu nerede? Boğa'nın oradan tam Moda'ya doğru yürürken sağınızda ve solunuzda iki tane mağazası var. Görmemeniz imkansız. Neden buranın adını veriyorum? Çünkü belki de bunlardan çok fazla var, bilmiyorum ama ben her zaman dolu görüyordum. Şansa vaktim varken bir geçerken şuradan bakayım diye içeriye girdiğim zaman benim eBay'de çok daha pahalıya gördüğüm aksesuarların çok ucuz olduğunu gördüm. Örneğin parçalar zannediyorum bilezikler 3,5 liradan başlıyordu. Şimdi tekrar tabii netlik problemi olacak mı bilmiyorum.
Çok affedersiniz.
Yakından göremezseniz bunların aralarına da fotoğraf koyacağım. Çok fazla çeşit var. Yani zarafetten hoşlanan insanlar için de. Yani ben çok böyle zarif şeyler sevmiyorum maalesef. Değişik aksesuarlar var. Daha çok bu yıl punk modası var. Birkaç yıldır belki var ama bu yıl artık spike'ler, deriler falan inanılmaz şeyde popüler. Şöyle göstereyim size. Hemen göstermeye başlamak istiyorum. Şu bilezik mesela ilk gördüğüm ve dikkatimi çeken bilezikti. Metal gibi görünüyor. Bunları gördüğüm zaman ben direkt bir şey oluyorum yani. Error veriyorum. İmkansız, imkansız. Çünkü altın rengi böyle kaplamalar bile, metal olanlar bile hemen renk salıyor. Şu anda bunu ben yani ilk gördüğüm anda düşündüğüm şey, buna parmakla dokunduğunuz anda muhtemelen derisi şeyi, o metal görüntüsü gidecek ve soyulmaya başlayacak. İleri görebiliyorum. Şu anda iki kere ya da üç kere taktım. Herhangi bir deformasyon yok ama yani fizik kurallarına aykırı ya. <laughs> Olmayacak, soyulacağını tahmin ediyorum ben bunun. Bunlar şöyle Bunu böyle tasma olarak da kullanabilirsiniz bunları. Açılabiliyor, uzun boyları var, farklı farklı boyları. Benim bileklerim çok ince, bana bazı şeyleri yani bulmakta zorlanıyorum ben kendime. Şöyle yine deri bileklik. Bunlar şurada gördüğünüz gibi tek tek renkleri var. Laciverti var, siyahı var, işte sarısı var, altın rengi var. Bunların her biri 3,5 lira arkadaşlar. Ha, şu görmüş olduğunuz şey bileklik olarak da kullanabilirsiniz. Görünüyor mu? Şöyle göstereyim. Bu saç tokası. Bunların da envai çeşidi var. Toka bakımından çok zengin. Bir sürü toka alasım geldi. Hani çok fazla toka yani sabittir benim böyle siyah lastik falan takarım genelde saçıma. Ama gerçekten çok güzel çeşitler var. Hani onlardan biraz alacağım. Bir tane aldım şimdiye kadar. Onu buraya getirmeyi unutmuşum. Çok da önemli değil. Araya fotoğraf olarak belki koyarım. İşte bu metallerden birkaç tane aldım. Yani şöyle bu bilezikler çok hoşuma gitti. 3 tane <laughs> almışım bunlardan. Bir de bunun kısasını aldım. Bunlar çok güzel. Üst üste takıyorsunuz. Harika gözüküyor. Onlar 3,5 lira. Bu da 3 lira falan öyle bir şey. Şunlar var. Lastik olanlar. Şu şekilde. Dikenler, lastik dikenler. Bunlar da yine 3-3,5 lira arasında. Şu da şöyle. Aralara fotoğraf koyacağım, yine görebilirsiniz. Bunların çok çeşidi var orada. Gerçekten büyük bir dükkan. Büyük bir dükkan. Şöyle bilezik aldım. Bu şuradan şöyle takılıyor. Şuradan eski künyeler gibi <laughs> sallanıyor. Uyuz oldum ona ben. Benim bayağı bir avucumun içine kadar geliyor. Yani yemeğe falan girer. Niye bu kadar uzun tutmuşlar bilmiyorum. Belki de benim bileklerim ince diye öyle oluyor, bilmiyorum. Bu da şöyle bir şey. Gerçekten bayıldım ben bunlara. Yani çok ucuz. Yani ucuz olduğu için bayıldım herhalde, bilmiyorum. Hem ucuz hem de gösterişli duruyor bilekte. Şu da şöyle bir şey. Aralarda taşları var, yine metal. Şunu dolayalım mesela bileğimize. Yine izninizi isteyeceğim. Bütün bunların dışında küpe aldım. Şöyle yine fotoğraftan göstereceğim. Bunlar bu sene çok moda. Bu da şurada yine bir diken var. Böyle bir siyah zincir.
Ondan sonra şu küpeleri beğendim. Hani öyle özel bir şey ya da bilmiyorum, günlük böyle parlak şeyleri çok fazla takmıyorum. Küpe hani şık gözüken şeyleri çok sevmiyorum. İnanılmaz envai çeşit küpeler var. Ha, şu benim kuru kafa <laughs> kolyem. Galiba bunlar yani kolye, orada çok fazla benim daha önceki videolarımda gördüğümüz kolyeme benzeyen şeyler var. Kuru kafalı çok fazla çeşit var. Başka kolyeler de var ama fiyatları çok ucuz. Yani tabii kalitesi çok çok iyi değil. Yani bunun derisi ve metalinin kalitesi çok iyi değil ama 10 lira. Bu 10 lira. Yani küpeler 2,5 liraydı zannediyorum. Gelelim yüzüklere. Bunların kalitesini çok sevdim. Bunların kalitesi de fena çıkmadı ve tanesi 2,5 lira. Şöyle bunları da yine fotoğraftan gösteririm size. İki tane kuru kafam var burada. Burada yine spike'lar var. Şu ortadaki yüzük, bunun çok benzeri Topshop'ta geçen sene 49 liraydı. Bu da şöyle bir şey, üçgen. Görünüyor mu bilmiyorum. Göstereceğim hepsini yakından. Şöyle bir tane yüzük aldım. Arada böyle zarif şeyleri sevmiyorum ama araya karıştırınca güzel olabiliyor. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olun lütfen. Facebook sayfamı beğenebilirsiniz. Blogumun adı Neler Var Neler. Facebook sayfamda facebook.com/nelervarneler. Twitter hesabım Sebile_Yilmaz. Instagram hesabım Sebibebi birleşik. YouTube account'umu zaten biliyorsunuz, Sebibebi. Yeniden yeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>